Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bileşiklerin adlandırılmasında yeni konuya geçiyoruz. Değerlikleri değişken metaller, yeni konumuz. Şimdi bu değerlik değişken metallerde kuralımız bu soruya göre yapılacaktır. Kuralımız nedir arkadaşlar? Okside eksi iki girer, sülfüre eksi iki girer, nitrüre eksi üç girer, halojenlerde eksi bir ile çarpılır. Hangisi halojenlerde eksi bir ile çarpılır? Flor, klorür, bromür, iyodür. Bunlar halojenlerde eksi bir ile çarpılır. Oksitte eksi iki ile, sülfürle eksi iki ile, nitrürle eksi üç ile çarpılır. Şimdi burada ne yapacağız? Adlandırınız diyor değil mi? Civayı yazdık. Klordan kaç tane? Kloru ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada halojenlerin arasında eksi bir ile çarpıyorduk. Klordan iki tane var değil mi? O zaman kloru eşittir iki çarpı eksi bir. Eksi iki değil mi? O zaman civa eksi iki. Sonra yanına sıfır koyuyoruz. Eksi ikiyi karşıya gönderiyoruz. Artı iki olarak çıkar. Civa eşittir kaç olarak çıkıyor? iki olarak. Çünkü eksi iki karşıya artı iki olarak çıkar. Sonra civa iki olarak çıktı yani. Sonra civa iki olarak çıktıktan sonra Roma, Roma rakamıyla yazarız. Civayı yazdık. Sonra Roma rakamıyla yani civa H G civa olarak yazılır. Civayı böyle yazıyoruz. Sonra Roma rakamıyla iki yazarız. Sonra klorür yazarız. Klor yazarız. Bu kadar. Evet arkadaşlar, yeni konumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.